Onun yerine yemek yemeyi daha çok seviyorum. Sürekli yemek yiyorum mesela. Böyle canım böyle sigara istediğinde falan şey yapıyorum. Kalkıyorum kendime noodle falan yapıyorum. Noodle yiyorum ya da o sıra dolaptan başka bir şeyler kesip oturup yiyorum falan. Aklıma gelmiyor sigara. O yüzden çok içmediğim için de içince midem bulanıyor sigaradan. Siz de içmeyin o zaman. Sen haklısın, seni seviyorum. Canım şimdi hatasız kul olmaz. Her insanın bir hatası vardır. Her insanın bir şeyde hatası olabilir ama bu olayda başlı başına bazı şeyler çok saptırılarak, çok yalan yanlış konuşularak anlatıldı. Benim de elimde kanıtlarım vardı. Ben kanıtlarımla beraber geldim, canlı yayında anlattım. Sadece olayı veren iki kişi falan vardı, üç kişi. Onları yanıma çağırıp hani Baran'a sordum, olayı söyledim. Ona sordum yani, o da anlattı. Bir de Buse de vardı. Buse'nin de bildiği bir olay vardı. Onu da çağırdım. Bir de Didem vardı. Didem'in de gördüğü olay vardı. Sadece gördüklerini 2-3 tane olayı onlara gördüklerini anlattırdım yani, söylettim. Geri kalan bütün şeyleri de anlatarak yapmadım yani. Geri kalanların hepsini kanıtlarımla gösterdim. İşte makarnaya da sinirlenmemin sebebi de bu. Bir olay öğreniyor. Bir olay öğrendiği için bu olayı öğreniyor. Olayı ilk önce insan karşısındaki insana sorar. Yani bana sorması gerekiyordu. O ben hariç herkese inandı, herkese sordu. Ve yayınlarda benimle daha hiç konuşmadan yayınlarda hakkımda konuşmaya başladı. Kötü, o gün gider gitmez açtı da yayın hakkımda kötü konuştular. Ama bana sormadı yani hiçbir zaman doğru mu değil mi diye. O yüzden ben çok sinirlendim, kırıldım ona. Bu tarzda konuştum. Şimdi asansöre biniyorum, telefon çekmeyebilir. Hemen bir dakikaya düzelir. Yayın dondu mu?
Merhaba. Hı.